Bir tane kod aldım ben, bir tane Promia diye bir tane kanal var. Oradan bir tane kod aldım. Şimdi o kodu yazdım. Arkadaşlar, size de göstereyim o kodu. O kodu yazdım ve çok güzel bir kıyafet çıktı bana. Hemen şuradan göstereyim. Arkadaşlar, bu arada itiscoming. Etkinleştire basıyorsunuz arkadaşlar. Zaten kullanıldı diyor. Çünkü ben kullandığım için. Arkadaşlar, çok güzel bir şey oluşturdu. Yani sonra ayakkabılı böyle yürüyorsun. Ayakkabıların arkasında böyle şeyler çıkıyor. Yuvarlak yuvarlak şeyler. Ben bu kombinimi çok beğendim. Arkadaşlar, böyle bir şey aldım. Böyle bir kod aldım. Açıklamaya o kodu yazarım size.